Bir, bir fotoğraf çeksene bakayım nasıl çıkıyorum.
Çek abi oraya bakayım çek ya.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sıcak şarap yapmayı deneyeceğiz. Daha önce çok fazla videoda görmüştüm. Par Video olmadı.
Alın lan bunu bundan bir bok olmaz ya.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ikinci videomda sıcak şarap yapacağız. Havalar malum ısındı.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Isındı.
Daha önce pardon. Aşkım bir kere daha yapalım lütfen. Bir- Aşkım bak heyecanlanıyorum işte.
Şş, deli miyim ben hakikaten? Deliyim değil mi?
Bence.
He deliyim.
Havalar malum soğudu. Aklınıza ilk gelen sıcak şarap oluyor tabii ki de.
Gay mi? Saygı nasıl gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi?
Abi. Bunu daha önce aşkım gülme. Şakayı da gösterelim mi?
Merhaba.
Miço da burada. Yemek bekliyor.
Şarap istiyor.
Şarap mı istiyor? Ee, daha önce çok fazla insandan duyduk. Sıcak şarap yapalım falan. E tabi şimdi aynı evde yaşayınca entellimsi takılmak takılıyor gibi oluyorsun.
Bağırma kızım.
Yani ben rakı içmek isterim ama şimdi evde oturup mecbur sıcak şarap yapıyoruz.
Yalan söyleme. Miden deliniyor rakı içince.
Ee, şimdi
Kızım. Bağırırsan seni yok etmek zorunda kalırım.
bir bardak, biraz büyük bir bardak suyumuzu tencerenin içine koyuyoruz.
Evet şef. Sonra?
İçine bir bardak normal bardak şeker atıyorum.
Keşke biraz dudak payı olsaydı.
Bolca atayım dedim daha tatlı olsun.
Çok tatlı olmasın ya. Mika susar mısın? Aşkım bu köpeği sokağa atalım.
Aşkım bu arada 31 Aralık'tan sonra yani 1 eee, Ocak'tan itibaren köpeğini sokağa dışarı atarsan 86 bin küsür bir cezası varmış.
Profesör doktor her bokolog. Her şeyi biliyor.
Artık atamayız yani. Ya da atacaksak bugün yarın atmamız lazım.
Satalım o zaman. Satalım mı seni? Eksi 86k yerine artı 15k olur. Ne yapıyorsun şef?
Şekerin erimesini bekleyeceğiz.
Hmm.
Arkadaşlar evet şu an şekerimiz iyice eridi. Ee, ben bu arada meyvelerimi
Eve girince eve girince.
Yalan söyleme, yalan söyleme, yalancı, yalan söyleme.
so- yalan attım. Yalan attım arkadaşlar. Ne oldu? Yine bir aksilik oldu.
Nazar.
Ee, bu sefer videoyu duraklatmak yerine yeni videoya başlatmış. O da olmadı yani. Bir karışıklıklar oldu. Bu yüzden ee, ben içinde ısınıyordu portakal.
Technical problem.
Portakal, ayva, limon. Bir adet limon eee, şey yaptım. Kestim. Yarısını sıktım. Diğer yarısını ikiye böldüm. Bir, bir adet portakal, eee, bir adet de ayva. Bunları doğradım. İçindeydi. Video çok güzel gidiyordu. Şarkı falan söylemiştik. Ama şimdi hepsini mecbur hepsini tekrardan başa saracağız.
Macun.
Bu arada ma- macun mu dedim?
Ma
Bu arada çok ciddi oldum. Ee, ben video beğeni biraz önce dilenmiştim. Şimdi tekrar dilenmek zorunda kalıyorum. Aşkım bu, burayı şey yap. Ciddi olmak zorundayım burada.
Aşkım.
Takipçi kasmam lazım. Önce şunu önce şunu bir atayım ondan sonra dilenciliğe başlayacağım.
Çekiyor galiba. Evet, tamam.
Arkadaşlar şu an atıyorum. Tek tek atayım. Nasıl atayım? Elim yanmasın.
Onu çıkar. Diğerini tut bir kere de boşalt. Tek tek atma ya. Hı.
Aynen. Ee, şimdi direkt şarabı da atayım.
Hmm.
Şarabı da atayım kaynamaya başlasın.
Şarabın bir ölçüsü var mı?
Aa tarçın atayım. Şey tarçın dedim ya değil mi?
Doğru dedin. <laughs> Bu sefer doğru dedin.
Doğru dedim. Bir önceki bir öncekini çekmiş miydik acaba? Buna şey demiştim ne?
Bilmiyorum.
Karanfil mi demiştim?
<laughs> Zerdeçal.
Zer, zerdeçal demiştim.
Her seferinde farklı bir şey sen ya. Aşkım ya.
Şöyle.
Karanfil.
Dört tane de karanfil attım. Karanfil.
Hmm, boğazım ağrıyordu. <laughs> İyi olacak.
Şimdi <clears throat> şarabımız önemli. Bu önemli.
Hediye geldi.
Ee, bu şarap e, kardeşimden hediye geldi. Tayland'a gitmişti kendisi. Eşiyle birlikte. Oradan bir hediye getirdiler. Artık Tayland'da mı aldı, havalanda mı aldı bilmiyorum. Sorgulamadım ama burada Bordeaux yazıyor. Bir Fransız şarabı. Ee, bu şarabı direkt bunda harcamak istemedim. Kendim içmek istiyordum ama dedik ki bu seyle ne yapabiliriz? Yılbaşına tekile vesaire bilmem ne edeceğiz. Dedik ki bunu bunda kullanalım. Hazır ilk defa da deniyoruz. Bu arada ilk defa deniyorum. Söyledim mi? Kaçırdığım videoda hatırlamıyorum da. İlk defa deniyorum sıcak şarabı.
Hmm.
Şimdi açacağım Allah'ın izniyle. Değil mi?
Onu ustasına bırakmak ister misin?
Bırakayım.
Hemen hazırlanıyorum.
Usta geldi. Usta. Normalde bu videoya çıkmayacaktı. Bana o kadar çok sövdü. Dedi ki ya boş ver videoyla içelim şarabımızı yatalım vesaire bilmem ne diyordu. Ama dayanamadı geldi usta.
Aşkım buraya şey koyar mısın böyle kolumu çekeceğim ben tamam. Dı, dı, dı. Ondan koyar mısın?
O ayarlayama, ayarlamaya çalışacağım bakalım.
Tamam.
Ben de daha şeyim.
Evet şimdi yılların baristalık geçmişine güvenerek daha burada eğleniyorum. Bunun böyle gelmesi lazım.
Onu bence aa yaptım. Dur şan şurada.
Az barmenlik yapmadık lütfen. Umarım unutmamışımdır. Eski şarapçılardan kimler kaldı be?
Kenan komutan da geldi bu arada.
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim.
Kaos Show'u izliyorsan.
Komutanım.
Kenan komutan geldi şarapçı aşkım.
Ee, Başardım. Tebrik etmiyorsun aşkım beni.
Te- yakından tebrik edecektim seni.
Ha.
Tebrik ederim aşkım. Öpeyim bir kere.
Teşekkür ederim bir tane. Teşekkürler, teşekkürler. Çıkaralım.
Nasıl kokusu?
Güzel aşkım.
Allah Allah. Ben kırmızı çok sevmiyorum.
Sen kırmızı sevmiyorsun, evet. Hmm, delicious. Aşkım. Buyurunuz efendim, sizi yerinize geri
Tekrardan geri geldim arkadaşlar.
Biraz kısayım. Bu arada biliyorsunuz en sevdiğim sanatçıdır kendisi. Sanat deyince Uzi. Neyse bunun için ayrı bir video çekeceğim. Sendeyiz.
Şarabı boşaltıyoruz.
Ne kadar şarap boşaltıyoruz peki?
Hepsini koyacağım.
Oha sığmaz ki.
Sığar niye sığmasın?
Sığmaz tencereye. Tüh ya yemedim. <laughs> Tüm şarap gitti. Sen şimdi bana inanmayacaktın da biraz bırakacaktın ama.
Suyunu biraz belki fazla koymuş olabilir miyiz bilemedim.
Niye? Ne diyordu videoda?
Ne bileyim yani. Ne videosu? Bu benim tarifim.
<laughs> Ne demişti ki Tarık?
Ee, tabii arkadaşlar bu videolar çekilmeden ilk defa çektim söyledim. Bundan önce başka bir video izledim yani nasıl oluyor diye. Orada bir bardak koydu. Ben
Niye büyük bardakla koydun?
o adamınki de büyük bardakta.
Ha, o zaman doğru. Bir sıkıntı yok.
Fazla olur gibi oldu ama bakalım neyse. Şöyle biraz daha şey yapalım.
Of level C5 çıktı.
Benim adamım çıktı.
Hem de mermer.
Benim en sevdiğim şarkı hangisi biliyor musun Lvbel C5'te?
Hayır.
Behzat Ç.
Neydi o?
Söyledim 11 ha. Tekelden 11 ha. Biliyor, bilmiyor musun?
Hepsi aynı.
Aşırı bayılıyorum ona ya. Hayır o, o daha farklı. O bambaşka bir şey. Ben çok onu çok seviyorum.
Bu da o değil mi? <laughs> Bak söyledim 11'e. Bak oldu.
Bilmiyorum çok neredeyim.
5 dakikaya her yerdeyim. Laf söyledikten sonra ben bu arada. <laughs> Ee, tamam diyecektim kaynayacak mı?
Kaynayana kadar bırakacağız. Kaynadıktan sonra bitiyor aynen. Kaynan, kayn biraz kaynadınca çekeceğiz çünkü eee, şey olmasın.
Ne var sen de mi Lvbel C5 sevmiyorsun? Hav hava hav hava açın diyor aşkım. <laughs>
Kayna kaynatmayacağız. Böyle duman çıktığı anda bırakacağız.
Ama kaynayacak dedin az önce.
Hayır duman çıktı işte tam kaynamaya yakın pardon.
Yanlış bilgi verdin.
Tam kayna kaynayacağı zaman da altını çekeceğiz.
Takipçileri yanlış yönlendirme lütfen.
Çünkü neden?
Neden?
Alkol oranı azalması. Kaynıyor ya.
Hmm. Takipçileri bir daha yanlış yönlendirmeyelim lütfen. Olur mu?
Tamam ben hemen onu kapatacağım yani şey yapmasın.
Hmm.
Nasıl kokuyor sence?
Güzel. Şarap gibi.
Şarap gibi kokuyor.
Peki neden burada dandik bir vodka var?
Pardon, pardon, pardon. Onu da içine atacağım şimdi.
Aa, bak bak bak.
Pardon. Onu iyi ki hatırlattın ha koca şişeyi görmedim.
<laughs> Halbuki hiç böyle şeyler <laughs> yapmazsın değil mi aşkım?
Arkadaşlar normalde unutmam yani.
Asla.
Şarabın anısı var. Bu şa bu şarap şey şarap diyorum ya.
Şarabın değil.
Vodka'nın anısı var. Ben bu vodkayı Fethiye'ye ne zaman gittik?
Hatırlatma.
Kaç ay oldu?
Çok oldu çok. Ben de unuttum.
En az 5 ay, 4 ay 5 ay önce ee, oturduk içiyoruz. Ben dedik ki içmeyeceğim.
Yani içiyorsun.
Tamam dedim ben içeyim dedim. Vodkayı tek başıma buraya kadar getirdim. Ama çok beter oldum yani. Mahvolmuştum.
Sakin ol. Şunu indirelim aşağı.
Arda içmiyordum. Bugüne nasipmiş. Bugün mecbur içeceğiz yani.
Çok koyma sakın ya.
Çok koymayacağım.
Çok az koy hatta. Aa yeter. Ne yaptın? Çok koydun.
Vallahi aşkım bir buçuk litre şarap gitti neredeyse. 75 cc şarap gitti. Bir şey olmaz ki tamam. Daha bir, daha hala daha çok var.
Çok kalsın. Iy.
Evet kaynadığı zaman görüşelim o zaman değil mi?
Olur.
Şu an oldu.
Bye. Öpücük isterim. Ay tutamıyorum. <laughs> Bir daha kolum yetmedi.
Ay ne yapayım?
Ben de öpeceğim.
Evet arkadaşlar uzun bir aranın ardından yalan yok uzun değil 15-20 dakika aradan sonra tekrar birlikteyiz. Ee, şu an şaraba şöyle baktığımızda böyle buhar ufaktan çıkıyorsa bizimki şu an ufaktan buhar çıkıyor. Gözüküyor mu?
Evet, evet, evet.
Şu an kapatıyoruz altını.
İnanırlar aşkım.
Şu an
Kusura bakma.
bakalım tadı nasıl olmuş.
Wow, wow.
Önce suyunu alayım biraz.
Doldurmak zor ya.
Buna doldurmak zor değil mi? Normal fincana koysak nasıl olurdu ki acaba?
Daha iyi olabilirdi ama.
Her şeyi bıraktığın gibi halim.
Elim yandı.
Oradan tutma. Daha fazla koyma istersen. Galiba
Komposto gibi oldu aşkım değil mi?
Evet.
Sana biraz ayva koyayım.
Au! İlk taneleri koyman daha iyi olurdu sanki.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Bir dahakine öyle yapalım o zaman.
Taneleri şeyle alırız, çatalla alırız. Koyarız aşkım sen şey yapma.
İyi mi diyorsun?
İyi. Senden Portakallar da çok büyük.
Portakal koyamadım ama bir dahakine portakal koyayım.
Kusura bakma. Hmm, çok heyecanlıyım.
Tadım yapacağız birazdan. Şunu da doldurayım ben. Ondan sonra devam edelim.
Tamam.
Evet, şaraplarımız hazır. Bir Noel Baba konsepti. Aşkım burada. Daha önce süslemiştik. Bir 4-5 gün önce buraları süslemiştik. Odamızı süslemiştik. Şimdi tadım testine geçiyoruz bakalım.
Hmm.
Kokusu nasıl?
Çok güzel tarçın kokuyor sadece.
Hmm.
Hı hı. Çok sıcak mıdır?
Hmm, Biraz sıcak olabilir üfle.
Çok
Bu taktiği herkes vermez ha.
Çok etkili oldu değil mi?
Mika da merak etti.
Bakıyorum.
Gel kızım. Gel.
Hmm, güzelmiş.
Gerçekten.
Evet, beklediğimden
Sen zaten şarap seviyorsun. Aa, ben kendi yorumumu merak ediyorum.
O zaman niye benim yorumumu merak ediyor gibi davrandın ki?
Şimdi du- bir olsun sen ama seninkini de merak ediyorum. Ya normal şeye göre sen de ilk defa deniyorsun sıcağı.
Kalbimi kırıyorsun.
Normal şaraba göre nasıl da?
Hmm.
Kıyaslarsan.
İkisinden birini seçmem mi gerekiyor?
Tamam sen diğerini seçeceğim belli oldu.
Hayır.
Ha, bunu mu seçecek mi?
Ya bir dakika neden öyle bir yorumlama yapıyorsun ki?
Aşkım ne bileyim yani.
İkisi çok farklı yani kıyaslanabilecek gibi değil yani çay mı kahve mi gibi. Aynı şey olabilir ama sıcak çay mı soğuk çay mı gibi değil yani bence.
O derece fark var diyorum.
Ay çok güzelmiş. Gel sen Evet çok beğendim.
Beğendin mi gerçekten? Tamam durduruyorum. Şimdi birazdan benim başlıyor. Şimdi ben deniyorum. Gerçekten var ya hiç şarap kokusu yok.
Hmm, tarçın kokuyor.
Ben şarabın kokusundan nefret ederim. Zaten şarabın kendisinden nefret ediyordum.
Aa, yalan söyleme.
Seninle tanışana kadar.
Ha.
Yalan söylemiyorum doğru değil mi?
Tamam ediyordumu <laughs> ediyordumu duymadım. Ediyorumu.
Ya arkadaşlar yaklaşık bir buçuk yıldır ben bir adamı yani böyle çok düzenli şarap içiyorum. Normalde şarap sevmem. Ama şu an var ya şarabın kokusunu da almıyorum. Kırmızı neden ne- nefret ederdim. Beyaz içiyordum içecek olursam da. Bir buçuk yıldır da beyaz içiyorum yani. Bakalım tadına.
Bence çok güzel. Kırmızı şaraptan alakası yok. Normal kırmızı şarap sevmeyen bir insan olarak şu an ben bunu rahat içerim.
Hmm.
Tarçın kokusu var zaten. Şey yok ki. Şarap kokusu falan da yok değil mi?
Evet aşkım.
Ben çok beğendim ya.
Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Aynen çok güzel olmuş. Siz de deneyebilirsiniz. Biz çok beğendik. Mikoşum da buradan. Mikoşum da içmek istiyor galiba. Akıyor ha gayet güzel bence.
Aynen. Gayet başarılı.
Yanında bir şey istersen yapabilirim.
Yo bence tek iyi bu.
Ee, arkadaşlar videoyu kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. O arada kaynadı.
Yine mi dileneceksin?
Dileneceğim. Dilenme yarıda kaldı aşkım.
Of.
Bunu dilenmek zorundayım. Ee, ilk videoda 16 takipçi kastım. Bunların hepsi eş, dost, arkadaş, kardeş, an- anne, baba. Ee, ikinci videoyu çekmeme motive eden, beni motive eden e, beğenileriniz oldu. Şimdi insan az beğeni olunca özellikle bu ise ya niye çekiyoruz ya? Niye niye çekiyoruz? Böyle oluyor. Gerçi insanı bu e, beğeniler motive ediyor. E, eğer videolarımı beğenirseniz gerçekten e, üçüncü videoma, dördüncü videoma böyle motive olurum. E, güzel içerikler bulmaya çalışırım sizler için. E, o yüzden videoya beğeni ve like, beğeni aynı şey oldu. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. E, hepinize hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Sizden beğeni atın hem like atın.
E, bize afiyet olsun. Siz de denersiniz. Güzel olmuş. Gerçekten ben beğendim.
O zaman mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.